Başlayalım.
Biz Kafkas Üniversitesi personelleri olarak ben kendim on altı yıl hizmet verdikten sonra konuk evi zarar ettiği bahanesiyle bir buçuk yıldır işten çıkarıldım. Mahkemeye verdik. Mahkemeye kazandığımız halde bizim paramız ödenmedi. Biz mağdur edildik. Benim çocuğum ben işten çıkarıldığı zaman oğlum askerdi, kızım üniversitede okuyordu. Ben çocuklarıma harçlık gönderemedim, para veremedim. Kendi ruhsal bunalımımın yanında bir de çocuklarım üzüldü. Ben ailece yıprandım. Kafkas Üniversitesi borç batağında mı? Neden bizim paramızı ödemiyorlar? Mahkeme kararımız olduğu halde ödememizi yapmadılar. Konuk evinde çalışan bu kadar insanız. Neden mağdur edildik? Bizi herhangi bir yerde istihdam edemez miydiler?
Kaç yaşındasınız?
kırk sekiz yaşındayım. Birçok yere başvuru yaptım. Ancak yaşımdan dolayı hiçbir yerde işe alınmadım. Maddi sıkıntılarımın yanında benim emekli olmama üç yıl var. Bu üç dört yılı hiçbir yerde tamamlayamıyorum. E Y T çıksa bile ben emekli olamıyorum. Çünkü ne yaşım tutuyor ne de hizmet yılım tutuyor.
Kafkas Üniversitesi'ne kaç yıl emek vermiştiniz?
on altı yıl Kafkas Üniversitesi'nde çalıştım. Çeşitli kurumlarında bir fiil görev yaptım. Ve şu an bizim binamız insanlar işten çıkarıldıktan sonra ilgilenmedikleri için şu an atıl durumda. Tamir etmeye çalışıyorlar. Tamir olmuyor çünkü mekruh bina gibi olmuş. Bir trilyondan fazla masrafı olduğu söyleniyor. Üniversitenin birçok kurumu zaten zarar etmiş ve kapanmış durumda. Kreş kapalı, havuz kapalı, konuk evi kapalı. Yani bu kadar ilgisizlik neden?
Mahkeme kararını kazandığınızı söylediniz.
Evet.
Ne kadar süredir ödeme yapmıyorlar size?
Bir buçuk yıl.
Bir buçuk yıldır hiçbir ödeme alamadınız mı?
Hiçbir ödeme alamadım.
Üniversitenin parasının olmadığını mı söylüyorlar?
Üniversitenin parası yoksa havuzun tadilatını nasıl yapıyor? Bir sürü ek binalar var. Bu ek binaları neyle yapıyorlar? Konuk evi nasıl tadilata girdi? Bu kadar para nereden geliyor? Bir tek bize mi para yok? Bu dokuz kişiye mi para yok? Para yoksa neden çıkardı? Bizden sonra ve önce elli kişi biz çıkarılmadan bir ay önce alındı. Bizden sonra on kişi alındı. Parası yoksa, ödeneği yoksa nasıl dışarıdan işçi alıyor? Neden bu insanları değerlendirmiyor? Ben gençliğimin en güzel, en sağlıklı yıllarını bu üniversiteye verdim. Şimdi neden çalıştırılmıyorum?
Arif Bey siz buyurun.
Ben de Kafkas Üniversitesi Konuk Evi Müdürlüğü'nde on yıl süresince çalıştım. Bu on yıl süresinde çalıştığımız zaman zarfı içerisinde tüm arkadaşlar olarak e, özverili bir şekilde çalıştığımıza inanıyoruz. Fakat şöyle bir durum var. E, şöyle bir durum var. Bizim arkadaşlarımız ve ben dahil olmak üzere konuk evindeki yapılan tüm icraatların, tüm faaliyetlerin hepsinde bulunduk. Bu bulunduğumuz faaliyetlerin e, en son dönemde ücretlerini dahi, kendilerinin yapmış oldukları faaliyetlerin ücretlerini dahi almadık. Almadığımız, alamadığımız ücretlerin e, bizim üzerimize yüklenmesinin bir anlamı yoktu bence. Daha sonra e, mahkemenin kararı var. Evet, bu mah- mahkeme kararı e, olmasına rağmen biz hiçbir şekilde paramızı alamadık. Maaş alamadığımızı söylediğimizde bunun için e, bazı tenkitlerde bulundular. Hatta e, bu zaman zarfı içerisinde, pandeminin olduğu dönem içerisinde bize bir kağıt getirip bunu zorunluymuş gibi gösterip bizi e, ücretsiz izine ayırmak istediler. Biz bunu kabul etmediğimiz için bir de onun yüzünden bize cephe aldılar. Bunun yanı sıra Kafkas Üniversitesi'nin içerisinde bulunan e, dediğim gibi tüm faaliyetlerin içerisinde bulunmamıza rağmen bizler hakkında e, çeşitli söylemlerin olması bile bizleri üzüyor. Bunların hepsi bize birer mobbingtir. Bize tabii bunun yanı sıra karar hükmünde kararname olmasına rağmen e, pandemi döneminde Cumhurbaşkanımızın e, talimatıyla televizyonlarda dahi birebir olarak söylemiş olduğu işten çıkarılma yasağını delip delip bizi işten çıkarmıştırlar. Bizim mağduriyetimiz budur. Söyleyeceğimiz budur. Bu kadar ben.
Ben yirmi iki senedir üniversitede çalışıyorum. Üniversitenin farklı birimlerinde çalıştım. Ee, evet, biz de bayağı bir bu zorluklar yaşadık. Pandemi döneminde özellikle e, işten çıkarıldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı olduğu halde rektör beyimiz, rektör yardımcılarımız kimse bunu dikkate almadı. İşten çıkarıldık. Benim kızım üniversitede, eşim üniversitede çalışıyor. Kızım öğrenci, öğrencim kızımızı okutamadığım için kaydını dondurmak zorunda kaldım. Maddi imkanlarımdan dolayı kaydımı don, kaydını dondurdum kızımın. Bunun sorumlusu kim? Ya da bize şöyle bir açıklama yapmaya cesaretinde bulunmuyorlar. Defalarca randevu istememize rağmen görüşemiyoruz. Yani bilmiyorum, bu küçük bir şehirde dokuz tane e, arkadaşımla beraber e, koskoca üniversite dokuz kişi ekmek yediremediyse bu benim ayıbım değildir.
Kafkas Üniversitesi'nde kaç yıl çalıştınız?
yirmi iki senedir Kafkas Üniversitesi'nin içindeyim.
Sizi ne zaman işten çıkardılar?
Biz pandemi iki bin yirmi bir, pandeminin başladığı dönemlerde.
İşçi çıkarma yasağının olduğu dönemde mi işten çıkarıldınız?
Evet, maalesef işte insanın zoruna giden bu. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle talimatı olduğu halde yani dikkate alınmıyor.
Kıdem tazminatınız, ihbar tazminatınız ödendi mi?
Ödenmedi. Hayır, hiçbir şekilde hiç paramız ödenmedi. Ondan dolayı mağduruz yani.
Buna karşı hukuki girişimlerde bulundunuz mu?
Evet, arkadaşlarım da bahsetti zaten. Mahkemeyi kazandığımız halde ödeme yapılmıyor.
Ne kadar zaman oldu mahkemeyi kazanalı?
Bir buçuk iki yılı buluyor.
Bir buçuk yıldır size hiç ödeme yapmadılar mı?
Hayır hayır, kesinlikle hiçbir ödeme yapılmadı. Hiçbir şekilde de muhatap alınmıyoruz zaten.
Maaşlarımızı alamadığımız için CİMER'e, BİMER'e bunlara şikayette bulunduk. Sağ olsunlar bizlerle ilgilendiler, alakalarını gösterdiler. Fakat Kafkas Üniversitesi'nin vermiş olduğu cevaplar onlar için yeterli olabildi, bizim için yeterli olmadı. Biz devletimize sonuna kadar güveniyoruz. Hiçbir devlet, hiçbir evladını yarı yolda bırakmaz. Sonuna kadar sahip çıkacaktır zaten. Ama burada bulunan yetkililer bize sahip çıkmayı bırakın, maaşı sorduğumuzda kapının kulpunu gösterip bunu açıp dışarıya çıkabilirsiniz, çalışmayabilirsiniz dediler. Bizim evimizde, ailemizde çocuklarımız yok muydu? Bunu düşünen insanlar mahkeme şeylerinde gördüğümüz yazıların içerisinde eğer bu insanlar nasıl geçimlerini sağladılar, maaş alamıyorlar diye bir ibare kullanıyorlar. Eğer bu ibarenin arkasında durabileceklerse bize ödedikleri parayı dahi göstersinler. Bunu bile yapmaya cesaretleri yok. Bize hakaretler ederken toplantı yaptıklarında hakaret ediyorlar. Farklı farklı söylemler söylüyorlar. Acaba o söylemlerin arkasında yine durabilecekler mi? Bence durabileceklerine inanmıyorum.